ruhsal kutsal topraklara kutsal yolculuk, başlığıyla Tanrı'nın sözünü inceleyelim. Hristiyanlıkta, kutsal yolculuk için en yaygın varış yeri neresidir? Birçok Hristiyan Yeruşalim'e gider. O halde, ruhsal kutsal topraklara yolculuk için nereye gitmeliyiz? Ruhsal Yeruşalim'e kutsal yolculuk yapmak doğal değil mi? Yeruşalim'e yapılan kutsal yolculuk gerçekten anlamlı bir yolculuktur. Diğer kutsal topraklara yolculuk yapmak da önemli olsa da insanlar Yeruşalim'e yapılan yolculuğun en büyük öneme sahip olduğunu düşünürler. Bu nedenle ruhsal Yeruşalim olan göksel anneye gelmek yapabileceğimiz en önemli ve anlamlı yolculuk değil mi? Bu nedenle kutsal ruh ve gelin ne diyor? Gel, diyorlar. Bugün, Tanrı'nın aracılığıyla tüm ruhsal bereketlerimizi ve umutlarımızı gerçekleştirebilmemiz için, bizi Tanrı'ya gelmeye ve onunla buluşmaya uyandıran kutsal kitaptaki Tanrı sözünü inceleyerek Tanrı'nın isteği hakkında çalışalım. Vahiy kitabının birinci bölümüne bir göz atalım. Vahiy birinci bölüm birinci ayet. İsa Mesih'in vahidir. Tanrı yakın zamanda olması gereken olayları kullarına göstermesi için ona bu vahyi verdi. O da gönderdiği meleği aracılığıyla bunu kulu Yuhanna'ya iletti. Yuhanna Tanrı'nın sözüne ve İsa Mesih'in tanıklığına gördüğü her şeye tanıklık etmektedir. Bu peygamberlik sözlerini okuyana, burada yazılanları dinleyip yerine getirene ne mutlu. Çünkü beklenen zaman yakındır. Bugün odaklanmamız gereken en önemli husus ruhsal kutsal topraklara yapılan kutsal yolculuktur. Derin önemini inceleyerek, göksel anne Yeruşalim'e kim geliyor sorusuna varıyoruz. Üçüncü ayet şöyle der, bu peygamberlik sözlerini okuyana, burada yazılanları dinleyip yerine getirene ne mutlu. Ayrıca, içinde yazılanları tutanlara ne mutlu. Peygamberlik sözlerini sadece okumak ve duymak değil, aynı zamanda içinde yazılanları tutmak konumunda değil miyiz? Şimdi onları okuyor, duyuyor ve saklıyoruz. Kutsal kitap, herkesin Göksel Anne Yeruşalime dönmesi gerektiğini kehanet eder. Sadece bu kehaneti okuyan bazı insanlar var, bazıları ise sadece duyup hiçbir şey yapmıyor. Ayrıca böyle bir kehanet hakkında ne duymayan, ne de okumamış ve bunun kutsal kitapta olduğunu bile bilmeyen birçok insan var. Ancak, dünyadaki tüm Siyon'un çocukları kehanet sözlerini okuyor, duyuyor ve tutuyor. Bu nedenle hepimiz şu anda üç nimetin hepsini aldığımız için kesinlikle Tanrı'ya her zaman şükredenler olmalıyız. Onu okumanın nimeti, duymanın nimeti ve tutmanın nimeti. O halde, kehanet sözlerini tam olarak kutsal kitapta kaydedildiği gibi okumak, duymak ve tutmak Tanrı'nın isteği değil mi? Kutsal kitap Yeruşalim Göksel Anne hakkında ne kehanet eder? Galatyalılar 4. bölüm 26. ayete bir göz atalım. Galatyalılar 4. bölüm 26. ayet. Oysa göksel Yeruşalim özgürdür. O kim? Annemiz odur. Davut'un bu dünyada inşa ettiği Yeruşalim adında bir şehir yok mu? dünyadaki pek çok insan kutsal topraklara kutsal yolculuğa çıktığını söylediğinde, zihinlerini sadece fiziksel Kudüs'e odaklıyor ve ayaklarını oraya doğru hareket ettiriyorlar. Ancak, Tanrı bizi fiziksel Yeruşalim'in bu dünyada sadece ruhsal Yeruşalim'i, göksel anneyi ortaya çıkarmak için bir gölge olarak var olduğu gerçeğine uyandırıyor, değil mi? Oysa göksel Yeruşalim özgürdür, annemiz odur. 27. ayete bakalım. Nitekim şöyle yazılmıştır, sevin, çocuk doğurmayan ey kısır kadın. Doğum ağrısı nedir bilmeyen sen, yüksel sesini, haykır. Çünkü terk edilmiş kadının, kocası olandan daha çok çocuğu var. Kardeşler, İshak gibi sizler de vaat çocuklarısınız. Olağan yoldan doğan, kutsal ruha göre doğana o zaman nasıl zulmettiyse, şimdi de öyle oluyor. Ama kutsal yazı ne diyor? Köle kadınla oğlunu kov. Çünkü köle kadının oğlu özgür kadının oğluyla birlikte asla mirasa ortak olmayacaktır. İşte böyle kardeşler. Bizler köle kadının değil, özgür kadının çocuklarıyız. Amin. Kutsal Kitap, Galatyalılar kitabı aracılığıyla, yukarıda olan Yeruşalim Göksel annenin çocuklarının, her mirası miras alacak olan cennetin varisleri olduğunu bize bildirir. Bunu sadece okuyup duymakla kalmamalı, aynı zamanda her zaman onun çocukları olma konumunda olmaya çalışmalıyız, değil mi? O halde, Göksel annenin çocukları olma konusuyla ilgili olarak, Vahiy 22. bölüme bir göz atalım. Vahiy 22. bölümde kutsal kitapta önceden bildirilen diğer sahneleri inceleyelim. 22. bölüm 17. ayette şöyle yazılmıştır. Ruh ve gelin, gel diyorlar. Üçlü birlik bağlamında ruh, baba tanrıyı ifade eder. Babamızın gelini bizim için kimdir? O bizim annemizdir. Lütfen baba ve annenin söylediklerini dikkatlice dinleyin. Baba ve anne ne diyor? Ruh ve gelin, gel diyorlar. İşiten, gel desin. Susayan gelsin. Dileyen, yaşam suyundan karşılıksız alsın. Bu nedenle sonsuz yaşamı almak için baba ve anneye gelmeliyiz, değil mi? Dünyanın dört bir yanındaki pek çok insan Yeruşalim'e kutsal bir ziyarette bulunmayı diğer yerlerden daha çok arzulamaktadır. Gerçekten de yaşamları boyunca Yeruşalim'i ziyaret etmeyi dileyen birçok insan var. Gerçekten aramamız ve bulmamız gereken yaşam suyunun ve sonsuz yaşamın kaynağı nerede? Göksel Baba ve Göksel Anne ile birlikte bulunmadılar mı? Baba ve anne tarafından verilmedikçe yaşam suyu var olamaz. Yazılmıştır ki: Ruh ve gelin, gel diyorlar. İşiten gel desin, susayan gelsin, dileyen yaşam suyundan karşılıksız alsın. Kutsal kitabın kehanetine göre, kutsal ruh ve gelin olan baba tanrı ile anne tanrının yaşadığı yeri aramalıyız. Baba tanrı ve anne tanrı ile tanışanlar, dünyanın en kutsanmış insanları olarak kabul edilebilir. Gerçekten de kutsanmış durumdayız. Yeruşalim tarafından zaten kucaklandık, Yeruşalim'den teselli alıyoruz, ve Yeruşalim'in verdiği yaşam suyunun nimetinde yaşıyoruz. Bunu her zaman hatırlayanlar olmalıyız. Bu nedenle, kutsal kitap peygamberlik sözlerinde yazılanları okuyan, duyan ve tutanlar hakkında ne diyor? Onlar kutsanmıştır. Bu nedenle, Yeruşalim olan göksel anneye gelenler, ruhsal kutsal topraklara doğru bir yolculuğa çıkanlardır. Yeremia 3. bölüme dönelim. Peygamberler, kutsal kitap boyunca Yeruşalim hakkında kehanetleri kaydettiler. 3. bölüm 17. ayet. 3. bölüm 17. ayete bir göz atalım. O zaman Yeruşalim'e, Rabbin tahtı diyecekler. Rabbin adını onurlandırmak için bütün uluslar. Ne yapacaklar? Yeruşalim'de toplanacak. Uluslar nerede toplanacak? Bütün uluslar Yeruşalim'de toplanacak. Bundan böyle kötü yüreklerinin inadı uyarınca davranmayacaklar. O günlerde Yahuda halkıyla İsrail halkı kuzeyde bir ülkeden birlikte yürüyecek, atalarına mülk olarak vermiş olduğum ülkede bir araya gelecekler. Burada şöyle yazılmıştır: O zaman Yeruşalim'e Rabbin tahtı diyecekler. Rabbin adını onurlandırmak için bütün uluslar Yeruşalim'de toplanacak. Bundan böyle kötü yüreklerinin inadı uyarınca davranmayacaklar. Basit bir ifadeyle kutsal topraklara yapılan bir kutsal yolculuktur. Tüm halkların Yeruşalim göksel annenin ihtişamını görmek için toplandıkları kehanet edilen bir gün kesinlikle gelecek. Yeremya kitabı yaklaşık 2700 yıl önce yazılmış bir kehanettir. Ayrıca Yeşaya 66. bölüme de dönelim. Yeruşalim'de teselli edilme meselesiyle ilgili olarak, Peygamber Yeşaya şöyle kehanet etti. Yeşaya 66. bölüm 10. ayet. Yeruşalim'le birlikte sevinin, onu sevenler, hepiniz onun için coşun, Yeruşalim için yaz tutanlar, onunla sevinçle coşun. Öyle ki, onun avutucu memelerini emip doyasınız, kana kana içip onun yüce bolluğundan zevk alasınız. Çünkü Rab diyor ki, bakın, esenli bir ırmak gibi, ulusların servetini taşkın bir ırmak gibi ona akıtacağım. Ondan beslenecek, kucakta taşınacak, dizleri üzerinde sallanacaksınız. Çocuğunu avutan bir anne gibi avutacağım sizi, Yeruşalim'de avuntu bulacaksınız. Tüm ulusların Yeruşalim'de toplanacağı kehanetine ek olarak, Yeşaya 66. bölüm Yeruşalim'i sevenlerin O'nun dizlerine kapanacağını ve Yeruşalim'in üzerinde teselli bulacaklarını bildirir. 60. bölüme geçelim. Yeşaya 60. bölüm birinci ayete bir göz atalım. Kalk, parla, çünkü ışığın geliyor, Rabbin yüceliği üzerine doğuyor. Dünyayı karanlık, halkları koyu karanlık örtüyor, oysa Rab senin üzerine doğacak, yüceliği üzerinde görünecek. Uluslar senin ışığına, krallar üzerine doğan aydınlığa gelecek. Başını kaldır da çevrene bir bak, hepsi toplanmış sana geliyor. Oğulların uzaktan geliyor, kızların kucakta taşınıyor. Bunu görünce yüzün parlayacak, yüreğin heyecandan hızlı hızlı çarpacak, çünkü denizin zenginlikleri senin olacak, ulusların serveti sana akacak. Yaşaya 60. bölümdeki peygamberliklerde vahiy 1. bölümde bahsedilenlerle aynı kategoriye girer. Bu peygamberlik sözlerini okuyana, burada yazılanları dinleyip yerine getirene ne mutlu. Çünkü beklenen zaman yakındır. Birçok insan kutsal topraklara kutsal bir yolculuk yaptığında fiziksel Yeruşalim'i arar. Ama Siyon'un çocukları kutsal yolculukları için Yeruşalim göksel anneyi ararlar. Bu, bizimle dünya insanları arasındaki fark olarak görülebilir. Biz ruhsal şeylerin peşinden koşarken, onlar fiziksel şeylerin peşinden giderler. Fiziksel bir bakış açısına sahipler, oysa biz kehanet gözlerine ve iman gözlerine sahibiz ve ruhsal yarışalime doğru ilerliyoruz. Dördüncü ayete tekrar bakalım. Başını kaldır da çevrene bir bak, hepsi toplanmış sana geliyor. Hepiniz toplanın ve Yeruşalim göksel anneye gelin. Kutsal topraklara kutsal yolculuk için fiziksel Yeruşalim'e akın eden dünya insanları, Yeruşalim göksel anneye dönen tüm ruhsal göksel çocukların bir gölgesidir. Dördüncü ayete tekrar bakalım. Başını kaldır da çevrene bir bak, hepsi toplanmış sana geliyor. Oğulların uzaktan geliyor, kızların kucakta taşınıyor. 2700 yıl önce kehanet edilmiş olmasına rağmen, şimdi çok doğru bir şekilde yerine getiriliyor. 8. ayete bakalım. Nedir bunlar? Bulut gibi, yuvalarına yaklaşan güvercinler gibi süzülüp gelenler. 12. ayete geçelim. Çünkü sana kulluk etmeyen ulus ya da krallık yok olacak, evet, o uluslar tam bir yıkıma uğrayacak. 14. ayete geçelim. Seni ezenlerin çocukları gelip önünde eğilecekler, seni hor görenlerin hepsi, Rabbin kenti, İsrail'in kutsalının Siyonu diyerek ayaklarına kapanacaklar. 20. ayete geçelim. Artık güneşin batmayacak, ayın çekilmeyecek, çünkü Rab sonsuz ışın olacak, sona erecek yaz günlerin. 22. ayete geçelim. En küçük ailem bini bulacak, sayıca en az olanı koca bir ulus olacak. Ben Rab, zamanı gelince bunu hızlandıracağım. Zamanı geldiğinde bunu çabucak yapacağım. Yeruşalim'in ihtişamının tüm dünyayı aydınlattığı ve karanlık dünyayı aydınlattığı gün, tüm uluslar göksel anne Yeruşalim'e dönecek ve bu bana, konumun gerçekten Tanrı'nın bir nimeti değil mi diye düşündürüyor. Kutsal kitap ve peygamberlerin hepsi, göksel anne Yeruşalim'in ruhsal kutsal topraklara yapılan kutsal yolculuğun merkezinde olduğu kehanetinde bulunur. Kutsal kitap, Yeruşalim'de toplanan herkesin kehanetleriyle doludur. Yeşaya 49. bölüme geçelim. Yeşaya 49. bölüm 18. ayet. Başını kaldır da çevrene bir bak, hepsi toplanmış sana geliyor. Ben Rab, varlığım hakkı için diyorum ki, onların hepsi senin süsün olacak, bir gelin gibi takınacaksın onları. Çünkü yıkılmış, viraneye dönmüştün, ülken yerle bir olmuştu. Ama şimdi halkına dar geleceksin, seni harap etmiş olanlar senden uzak duracaklar. Yitirdiğini sandığın çocuklarının sesini yine duyacaksın. Burası bize dar geliyor, yaşayacak bir yer ver bize diyecekler. O zaman içinden, kim doğurdu bunları bana diyeceksin, çocuklarımı yitirmiştim, doğuramıyordum. Sürgüne gönderilmiş, dışlanmıştım. Öyleyse bunları kim büyüttü? Yapayalnız kalmıştım, nereden çıkıp geldi bunlar? Egemen Rab diyor ki, bakın, uluslara elimle işaret verdiğinde, sancağımı yükselttiğinde halklara, senin oğullarını kucaklarında getirecek, kızlarını omuzlarında taşıyacaklar. Olkışıra hakkı Krallar size babalık, prensesler sütannelik yapacak, yüzüstü yere kapanıp ayaklarının tozunu yalayacaklar. O zaman benim Rab olduğumu anlayacaksın. Bana umut bağlayan utandırılmayacak. Yeşaya 49. bölümdeki bu ayet ayrıca bizi çocukların Yeruşalim göksel anneye dönecekleri gerçeğine uyandırır. Yeşaya 62. bölüme geçelim. Yeşaya 62. bölüm 6. ayet. Ey Yeruşalim, surlarına bekçiler diktim, gece gündüz hiç susmayacaklar. Ey Rabbe sözünü anımsatanlar, Yeruşalim'i pekiştirene, onu yeryüzünün övüncü kılana dek durup dinlenmeden Rabbe yakarın, ona rahat vermeyin. Tanrı kimi pekiştiriyor? Yeruşalim'i pekiştirmek, ruhsal annemiz olan Yeruşalim'in varlığından bizi haberdar etmek anlamına gelir. Onu yeryüzünün övüncü kılana dek durup dinlenmeden Rab'be yakarın, ona rahat vermeyin. Tanrı onu ne kılıyor? Yeryüzünün övüncü. Nihayetinde rolümüz Yeruşalim'in surlarında bekçi olarak hizmet etmektir. O halde dünyadaki tüm insanlara kimi ilan etmeliyiz? Yeruşalim'in ihtişamını ilan etmeli ve vaz etmeliyiz. Göksel Anne Yeruşalim'i kabul etmenin ve onunla buluşmanın kutsal topraklara yapılan en kutlu kutsal yolculuk olduğunu ilan edebilmeliyiz, öyle değil mi? Bu nedenle Ruh ve Gelin Vahiy Bölüm 22, Ayet 17'de dünyadaki tüm göksel çocuklara kendilerine gelmelerini söyler. Dahası, Tanrı bütün ulusların Yeruşalim'e akın edeceğini söyler. Ayrıca şu kehanette bulunur, krallar size babalık, prensesler sütannelik yapacak. Yüzüstü yere kapanıp ayaklarının tozunu yalayacaklar. Tanrı tüm kehanetleri, Yeşaya 62, 66, 60 ve 49. bölümler, Galatyalılar 4. bölüm ve Vahiy 22. bölüm, bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlayarak tüm kayıp kardeşlerimizin Yeruşalim Göksel annemizin kucağına dönmesini sağlar. Dünyadaki insanlar henüz bunu bilmiyor. Hepimiz, ruhsal Yeruşalim'e kutsal yolculuk yapmanın en kutsanmış iş ve arzularımızı yerine getirmenin tek yolu olduğunu anlamalıyız. Bu nedenle, Elçilerin İşleri 1. bölümde, Tanrı 2000 yıl önce İsa'nın adıyla bu dünyaya geldiğinde, Yeruşalim'den ayrılmayın, Yeruşalim'de kalın. O zaman babamın vaat ettiği gökten gelen armağanı alacaksınız, dedi. Hangi armağanı aldılar? Pentikost bayramında kutsal ruhun önceki yağmurunu almadılar mı? Elçilerin İşleri kitabının birinci bölümüne dönelim. Fiziksel Yeruşalim var ve ruhsal Yeruşalim var. Lütfen, ruhsal Yeruşalim'i fiziksel Yeruşalim aracılığıyla anlamamızın Tanrı'nın isteği olduğunu anlayın. Elçilerin işleri birinci bölüm üçüncü ayete bir göz atalım. Birinci bölüm üçüncü ayete bakalım. Sa, ölüm acısını çektikten sonra birçok inandırıcı kanıtlarla elçilere dirilmiş olduğunu gösterdi. 40 gün süreyle onlara görünerek Tanrı'nın egemenliği hakkında konuştu. Bir keresinde onlarla yemek yerken onlara şu emri verdi. Onun emri neydi? Yeruşalim'den ayrılmayın. Kutsal ruhu almak için Yeruşalim'de olmaları mı gerekiyordu? Onu sadece Yeruşalim'de değil, Eriha ve Şam'da da alabilirlerdi. Başka yerlerden de alınabilir. Ancak İsa özellikle, Yeruşalim'den ayrılmayın, diye buyurmuştur. Yeruşalim'den ayrılmayın. Babanın verdiği ve benden duyduğunuz sözün gerçekleşmesini bekleyin. Şöyle ki, Yahya Suyla vaftiz etti ama sizler birkaç güne kadar Kutsal Ruh'la vaftiz edileceksiniz. Bu nedenle İsa'nın buyruğuna uyan öğrenciler onun göğe yükseldiği günden itibaren 10 gün boyunca özenle dua ettiler ve elçilerin işleri bölüm 2'deki Pentikost gününü ne aldılar. Kutsal ruhun eski yağmuruyla doluydular. Burada İsa'nın Yeruşalim'den ayrılmamayı vurguladığı gibi, son günlerde sadece ruhsal Yeruşalim olan göksel annede yaşadığımızda kutsal ruhun bereketiyle dolmayacak mıyız? Bu nedenle 2700 yıl önce, Yeşaya ve Yeremye gibi peygamberler, dünyadaki tüm halkların Yeruşalim'de toplanacağını kaydettiler. Yeşaya 60. bölümde, Yeruşalim'in görkemli ışığı parladığında, kralların ve ulusların onun ışığına geleceğini ve oğullarının uzaktan geleceğini söylüyor. Nedir bunlar? Bulut gibi, Yuvalarına yaklaşan güvercinler gibi süzülüp gelenler diye yazılmıştır. Bu mümkündür çünkü Tanrı Yeşaya bölüm 62'de yazıldığı gibi Yeruşalim'in bekçilerine asla sessiz kalmamalarını emretti. Ayrıca Yeruşalim dünyadan övgü alana kadar ne yapmalılar? Dinlenmemeliler, Yeruşalim'in ihtişamını ilan etmeliler, onunla ilgili kehanetleri bildirmelidirler. Kutsal Ruh'un son çağında yaşıyoruz. Şeytan, Tanrı'nın yaratılış bölüm 3 ayet 15'te bildirdiği gibi göksel anne ile düşmanlık içindedir. Seninle kadını birbirinize düşman edeceğim. Tüm insanlık şeytanın egemenliği altındadır, ayakları altındadır ve onun gücü ve otoritesi tarafından ezilmektedir. Ancak şeytanın baskısı altında olmayanlar var. Vahiy 12. bölüm 17. ayette açıklandığı gibi, onlar kim? Onlar, kadının soyundan geriye kalanlardır. Kadının soyunun geri kalanı Tanrı'nın buyruklarını yerine getiren ve İsa ile ilgili tanıklığa sımsıkı sarılanlar değil midir? Tanrı sadece onlara cennetteki kraliyet kahinliği konumunu bahşetmiş ve sonsuz yaşam, ve kutsamaları sonsuza dek almaları için peygamberlik etmiş ve görkemli bir yol hazırlamıştır. Göksel Baba ve Göksel Anne'yi takip ettiğimize göre geleceğimiz bu değil mi? Birçok insan Göksel Anne'ye olan inancımızı bozmaya çalışıyor, ancak Baba Tanrı'nın ikinci gelen Mesih olduğundan eminiz. Baba kimi takip ettiğini söyledi. Baba anneyi takip ettiğine göre o zaman biz onun çocukları ne yapmalıyız? Anneyi takip etmek en bilge ve en ihtiyatlı yol değil mi? Bu yol babanın yoludur, bu yol annenin yoludur ve bu yol cennetin krallığına giden yoldur. O yolu takip etmeliyiz. Bu nedenle Mika bölüm 4 de bize ne öğreteceğini söylüyor. Onun yolunda yürüyebilmemiz için bize onun yollarını öğreteceği yazılmıştır. Anneyi takip ediyorum. Sözleri bizim tarafımızdan kaydedilmedi. Kimin öğretisi? Babanın öğretisidir. Bu nedenle cennetin sonsuz krallığında göksel anne ile sonsuz yaşamın ve nimetlerin tadını çıkarabilecek göksel çocuklar olmak için bu yolu sonuna kadar takip edelim. Bu kehanetin sözlerini okuyanlar ve onları duyup tutanlar hakkında ne diyor? Kutsanmış olduklarını söylüyor. Göksel kutsamaları alacak olanlar bu sözleri görebilir, duyabilir, hissedebilir ve anlayabilirler, Peki ya göksel kutsamaları alamayacak olanlar? Gördükleri halde görmezler, duydukları halde duymaz ve anlamazlar. Kalpleri vardır ama bunu ayırt edemezler. Ama ne mutlu size ki, gözleriniz görüyor, kulaklarınız işitiyor. Kutsal kitabın öğretileriyle birlikte, İsa Mesih'in sözlerini bir kez daha kalplerimize derinden kazıyalım. Ruhsal kutsal yolculuğumuz için nereye gitmeliyiz? Yeruşalim'e. Umarım hepimiz birçok insanı Yeruşalim Göksel Anne'ye doğru kutsal yolculuk hakkında bilgilendirebiliriz. Ruhsal kutsal topraklara kutsal yolculuk başlıklı bu vazda lütuf bulacağınızı umuyorum. Çok teşekkür ederim.